Yeni doküman, yine sıfırdan anlatmak maksadıyla yeni doküman fare git gel. Şimdi yapınca anlayacağım, mantıklı. F12 diyeyim. Ah, şurada bir görüntüm de olsa güzel olacak aslında. Fare git gel arkadaşlar. Deli Dumrul misali olacak şimdi. Siteye giriş bedava. Gülücük işareti. Tamam. Buyur.
Güç kablosu
Tamam. Şundan temin ediver. Bu doküman arkadaşından temin et ama, tamam mı?
alacağım ya defter lazım.
Ha, tamam. Siteye giriş bedava. Buraya dikkat arkadaşlar. Diyelim şunu H1 statüsünde olsun bu. Biraz böyle resmi oldu ama H1 statüsü dediğimde. F12 diyelim. Siteye giriş bedava. Bakın fareyle üzerine görün bir hareketlilik var mı?
Yok.
Yok. Geldim. H1'e bir ID veriyorum arkadaşlar. ID Selin. Tamam. Ne? Selin. Bu önemli. Çünkü bu ID olmazsa olmaz arkadaşlar. Selin dedim. Şimdi buraya dikkat. Az evvel body'ye ne yazmıştım? Onload değil mi? Ha, şimdi bakın. Geldiğimiz zaman teneffüsten devam etmek üzere iyi teneffüsümüzden geldik. Şimdi H1 etiketine bir ID atadık. İsmi Selin. Siteye giriş bedava. Dosyamızın ismi fare git gel HTML, tamam mı? Bak başka hiçbir şey yapmadık. Mücahit. F12 diyorum. Tamam, siteye giriş bedava. Bak, fare üzerine geliyor. Fare üzerinden gidiyor, bir şey yok. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burası önemli. Ben şuraya olay aktarıyorum. Ben buraya ne aktarıyorum İsmetcan? Olay.
Olay.
Şimdi onload deseydim, onload, on click buna tıklandığında, tamam. On click tıkla. Tıkla. Hemen geldim şuraya. Şimdi Bakın. Şimdi arkadaşlar ortada bir buton yok. Ortada buton yok ama ben H1 etiketinin on click'ine tıkla olayını aktardım ve dokümana write diyorum, tamam mı?
Geliş işareti çıkıyor mu hocam?
Hayır arkadaşım, çıkmıyor.
Hayır.
Tıklıyorum, tamam mı? Ha.
Hocam bu şeylerde de var. Reklamları kaldırmak için de var orada.
Şimdi ben bunu yapmayacağım ama. Yani benim işim bu değil, tamam mı? Bakın şurayı siliyorum. Benim işleyeceğim yer bu konu değil. Bunu az evvel on load benzeri arada böyle susam ekledim. Tamam. Asıl işleyeceğim yer şu arkadaşlar. Bakın. Giriş bedava dedim ya siteye. Bakın şimdi. On mouse over fare üzerine geldiğinde fare geldi. Olayı çalışsın. Tamam mı? On mouse over'da ne çalışacak? Fare geldi. On mouse leave, on mouse out. Yani fare gitti. Dosyanın ismi neydi? Dosyanın ismi fare git gel. Fare gitti, fare gel. Yani fare geldi, fare gitti. Tamam mı? F5 bir hareketlilik var mı? Yok. Şimdi function diyorum. Function. Şöyle yapabilsem olur mu? Şöyle yapabilsem olur mu? Olur mu? Şimdi bakın arkadaşlar. Etiketin ID'si ne? Selin. Şimdi fare geldi. Fare geldi olayını ben şunu yazıyorum. Buraya dikkat. Selin nokta innerHTML, bir saniye. Document Selin innerHTml Bir denemesini yapmam lazım bunun. On mouse over, fare geldi, fare geldi.
Hocam o fare geldi de değişiklik ondan olabilir mi?
Ben bu çalışmanın benzerini az evvel sizde yaptım. Git gel diye burada bir doküman git gel var mı? Giriş çıkış. Şimdi bakmam lazım. Evet. Innerhtml Selin. Heh, fare geldi. Şöyle. Siteye giriş bedava. Siteden
Çıkış da
çıkış 5 lira. Bir gülücük olsun, tamam mı?
Giriş bedava, çıkış bedava.
Şu yazıyı aynen buraya aktarmak istiyorum. Siteye giriş bedava. Şimdi şuraya geliyorum arkadaşlar. Selin nokta inner, şimdi mi öneriyor bana? Innerhtml style, özür. Selin style color. Acaba şöyle miydi? Bir bakmam lazım. Geldim şuraya. Şunu şöyle kopyalayacağım. Bir dakika. Blue. Neye diğer aktardığım stilini tutuyorum. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani bu önemli. F12. Normalde bu. Eğer eski haline dönmez, siteden çıkış 5 lira çıktım. Siteye giriş bedava. Anlatabildim mi? Yani şurada bakın. 10 yazdığınızda fare tuşa tıklandığında, tıklı durduğunda bunlar var. Ha, size verdiğim dokümanda buna benzer olaylar var. Ama benim öncelikle sizden isteğim şu arkadaşlar. Anlattıklarımı Bilmenizi istiyorum. Öncelikle anlatabildim mi? Bu çalışmayı defterinize yazdınız mı? Evet. Bilgisayarda yaptınız mı? Evet. Akabinde isteğim şu. Akabinde isteğim şu. F12.
Onu ekranda
Birinci sayı 2, ikinci sayı 3. Topla. Çarp. Bunu şurada aşağıda yazdırmanızı istiyorum. Aynı sayfa içinde.
Aynı sayfasını aşağı.
Evet, şurada yazmasını istiyorum sonucu. Bakın. Mesela 6 yazdım, 7 yazdım. Çıkart dedim ama başka bir sayfayı açıyor ya. Başka bir sayfada açmasını istemiyorum.
Direkt orada.
He. Anladınız?
Ayrı bir kutu mu?
Kutu değil. Bir ID'si olan bir değer verin. Inner HTML'den ona erişin. Anlatabildim mi? Arkadaşlar, yani dut yemiş bülbül gibi lütfen bana bakmayın. Ben şimdi bunu nasıl kontrol ediyorum burada? Anlatabildim mi? Inner HTML'den eriştim. Bu çalışmayı yapmanızı istiyorum. Tamam. Size ben bir kolaylık yapıvereyim. Bir kolaylık daha yapalım. Buyurun arkadaşlar.